Selamlar efendim. Yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere J K Rowling'den Harry Potter ve Felsefe Taşı'nı inceleyeceğim. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız Harry Potter serisini reread yaptığımı biliyorsunuzdur efendim. E, bu arada beni takip etmeyenler için açıklamalar bölümünde Instagram adresim mevcuttur. Oradan da takip ederseniz hangi kitaptayım, neredeyim, kaçıncı sayfadayım diye görebilirsiniz. Haberiniz olsun efendim. iki bin iki yılında Harry Potter ve Felsefe Taşı ülkemizde vizyona girdi. Annem ve babam beni elimden tutup filme götürdüler efendim. İlk önce Harry Potter'la tanışmam e, bu şekilde oldu. E, kitaplarını bilmiyordum. Filmden sonra da D and R'a gittiğimizde kitabının olduğunu gördüm ve hemencecik kaptım ve okumaya başladım. Yıllar yıllar boyunca filmleri çıktığı zaman hepsini sinemada izledim. Kitapları çıktığı zaman da alıp hepsini e, zamanında okudum efendim. Benim elimde bulunan şu andaki ikinci baskısı. Birinci baskı nerede? Hiç bilmiyorum. Ya çocukken bir yere arkadaşıma verdim, ya bir yerde kayboldu, ya taşınırken kayboldu, ya da e, kolilerin altında bir yerde <laughs> kendine mesken tuttu. Hiçbir fikrim yok. Elimde vardı ama maalesef bulamadım. Elimdeki ikinci baskı efendim. Y K Y'den çıkıyor yine aynı şekilde. Çevirmenimiz ise Ülkü Tamer. E, ikinci baskı ile ilgili minik bir eleştiri olarak, yani basım eleştirisi olarak gördüğünüz gibi yaldızları maalesef çıkıyor ya. Benim ellerim normalde terler zaten genel olarak kitap okurken falan. Ve yaldızlar elimde kaldı. Bilmiyorum bu sıkıntı sadece bende mi var? Yani e, bu serideki e, bu yaldızların çıkma olayı sadece bende mi var, yoksa bütün hepsinde de bu sıkıntı var mı bilmiyorum ama tek bir minik eleştiri olarak ikinci baskıda bunu söyleyebilirim. Ayrıca ilkindeki gibi hani şömizi yok, kulakçığı var sadece. Ama yine de güzel basılmış efendim. Fan artı falan oldukça tatlı. Şimdi gelelim kitabı incelemeye birazcık. Yani gerçi bunu yani çoğu kanal inceledi, çoğu yer biliyor ama benim için özel bir yere sahip Harry Potter. O yüzden de kanalımda incelemesinin olmasını istedim. Beni Instagram'dan takip edenler için zaten Harry Potter Reddit'i yaptığımı onlar biliyordu. Bütün seriyi birden sekize kadar, sekizinci kitapta Lanetli Çocuk olarak birden sekize kadar hepsini okuyacağım ve sizlere yorumlayacağım efendim. Elimden geldiğince bir şeyler anlatmaya, bir şeyler katmaya çalışacağım. Şimdi gelelim birinci kitaba. Birinci kitap sanırım benim çok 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 sevdiğim kitaplardan değil diyebilirim Harry Potter içerisinde. Hani favori kitaplarımdan bir tanesi değil. Çünkü çok E, ince bir kitap zaten ve çok çabuk sayfa atlanıyor. Çok hızlı gelişiyor olaylar. Çok hızlı bir şekilde oraya gidiyor, buraya gidiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Yani bir sayfa içerisinde çok fazla hareket var. Çok fazla hareket var. İşte şuraya gitti, sağa döndü, buraya gitti, buraya gitti, böyle yaptı, şöyle yaptı. Birazcık pekiştirmesi e, kitabın yok. Yani bir onu sindire sindire oraya gittiğini görelim birazcık, etrafı görelim, birazcık o etrafta dolaşalım, birazcık e, fikirlerini duyalım karakterlerimizin ya da e, birazcık diyalog dönsün aralarında. Çok olmuyor. Onun yerine hızlı hızlı tak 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 birazcık e, bu şekilde ilerliyor diyebilirim. İlk kitap için konuşuyorum sadece. Ama onun dışında evet, sevdiğim bir kitaptır. Şimdi gelelim kitabın konusuna. Harry adında bir çocuğumuz var. Bizim baş kahramanımız Harry adında bir çocuk. Harry çocukken Lord Voldemort tarafından öldürülmeye çalışılıyor. Ailesi, annesi ve babası Lord Voldemort tarafından katlediliyorlar. Ve Lord Voldemort da Harry'i öldürmek için asasını uzatırken bir şeyler oluyor ve Lord Voldemort ortadan kayboluveriyor. Hiçbir şey olmadan, ne olup ne bittiğini anlamadan ortadan kayboluveriyor. Ve bizim hikayemizin ana karakteri olan Harry Potter da bu evden sağ çıkmayı başarıyor. Ardından da Harry Potter'ın eniştesi ve teyzesinin yanına gitmesi gerekiyor. Çünkü ailesinden başka kimsesi kalmıyor. Ayrıca da e, sihir dünyasında kendisi bir büyücü. Sihir dünyasında da Harry Potter ünleniyor. Çünkü Lord Voldemort'un öldürmeye kafayı koyup öldüremediği tek insan sağ kalan bir çocuk oluyor. E, ardından da Harry Potter'ın on birinci yaş gününde Hagrid kapıyı çalıyor, pardon kapıyı kırıyor ve kulübeye dalıyor. Hagrid'de de Harry Potter'a özel bir mektup var efendim. O mektupta da Harry'nin cadılık ve büyücülük okulu olan Hogwarts'a çağrılması konu ediliyor. Hogwarts'a dav- Hogwarts daveti alan Harry Potter ise tabii ki de gitmek için can atıyor. Ardından da Harry Potter Hogwarts'a doğru yola çıkıyor ve resmen bir okul şeklinde maceramız başlıyor. Benim özellikle ilk kitapta ve hatta diğer kitaplarda da çok sevdiğim bir şey varsa o da Hogwarts'ın bir okul olması. Yani derslere gidiyorlar, sınavlara giriyorlar. Ay bugün şu sınavımız var, ay bugün şu dersimiz var. Aa bak haftaya şu işte dersimiz var. Aa bak şunlarla ortak dersimiz var gibi. Bütün ama bütün okul programını biz görebiliyoruz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü gerçek gündelik bir yaşam katıyor bizim için. Gündelik bir şekilde hani ay acaba bugün neler olacak hmm, diye düşünmektense o anında gelişen, yani en azından Anında gelişmediğini biliyoruz ama en azından sanki öyleymiş gibi tamamıyla rastgele gelişen şeyler olduğunu düşündürtüyor bize. Bu da kitabın daha da sürükleyici olmasını sağlıyor. Kitap oldukça ama oldukça e, sürükleyici. Hem etrafa görmek açısından, yani betimlemeleriyle hem de ilerleyişiyle karakterlerimizin, yan karakterlerin Ron ve Hermione'nin e, kişilikleri olsun, kendine has bir e, duruşları olsun, benim çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Ayrıca Hogwarts'taki e, yan karakterler de, hayaletler de çok güzel. Peeves adında bir hayalet benim e, favorimdir şahsen Peeves. Keşke filmlerde de görebilseydik. Onun dışında işte neredeyse kafasız Nick olsun, hayaletlerin arasındaki diyaloglar, hayaletlerin arasındaki olaylar çok fazla, çok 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 görüyoruz bunu. Öğretmenlerin diyalogları olsun, öğretmenlerin tavırları olsun ve bilmiyorum, sanki böyle eh, hani lisedeymişiz de ay şu dersten çıkıp buna giriyoruz, ay bu dersimiz var şimdi diye düşünmemi sağlamıştı okurken. Yani tabii ki de çocukken okuduğumda ilkokulda e, hani ilkokul gibi düşünüyordum. Şimdi okuduğumda da bir lise gibi hissettirdi bana. İlk okuduğumdaki puanımı söyleyeceğim sizlere efendim. Çünkü şu andaki e, düşüncelerimle o zamanki düşüncelerim bir değil. Lakin hatta şöyle bir şey de yapabiliriz aslında. Ben şu anda okuduğumda reread yaptığımdaki puanımı söyleyeyim sizlere. Reread yaptığımdaki puanım benim on üzerinden sekizlik bir kitap. Ama ben bu kitaba ilk okuduğum zaman on üzerinden dokuz vermiştim. O yüzden asıl puanım on üzerinden dokuz oluyor. Oldukça eğlenceli, zevkli, güzel şeyler var. Filmlerden çok daha farklı bir dünyası var. Özellikle filmleri sevdiyseniz, bayılıyorsanız Harry Potter filmlerini, kesinlikle ama kesinlikle kitaplarını okuyun. Kitapları çok daha fazla hoşunuza gidecektir. Çünkü çok güzel detaylar var. Çok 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 fazla kişiler var. Detayları çok güzel. Her şeyi açıklıyor. Örnek veriyorum, bir Quidditch sahnesinde işte Quidditch'in ne olduğunu açıklıyor bize. Ee, ne bileyim işte bir e, iksir sahnesinde iksiri açıklıyor bize. Bunların tabii ki de sonunda da, kitabın sonunda da hepsinin bir kullanımını görüyoruz. Hepsi kullanılıyor. Yani öğrendiğimiz her şey kitaptaki kullanılıyor. O açıdan da zevkli, güzel. Yeri geldiğinde Harry ile beraber heyecanlanıp, yeri geldiğinde de Harry ile beraber merakımız cezbediliyor. Güzel eşyalar ve güzel nesneler var. Eğer sihir dünyası seviyorsanız, böyle sihirli şeyler seviyorsanız kesinlikle ama kesinlikle okumanızı öneriyorum. Bu kitabın yaş sınırı yok. Yani on yaşında da olsanız, yirmi yaşında da otuz yaşında da kırk yaşında da olsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Tabii ki de hani çok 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 böyle bir şey beklemeden okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eksikleri oluyor tabii ki de, bence hani var diyebilirim en azından. Ama hiç fark etmez sizin. Ee, okuyabilirsiniz. Kardeşiniz varsa kitap okumaya başlamak istiyorsa veya e, bir yeğeniniz varsa e, kitaplara nereden başlayacağını bilmiyorsa veya veya bir e, arkadaşınız fantastik okumak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsa işte bu kitap onlar için güzel olur. Çünkü bu kitap hafif, herkese hitap edebilen global bir dil. İlk iki hatta üç diyelim. Hadi ilk üç kitap birazcık çocuk kitabı gibi duruyor ama ardından da Harry Potter serisi birazcık daha yetişkine, genç yetişkine doğru kayıyor. O yüzden dişinizi sıkarsanız üçüncü, dördüncü kitaba kadar daha da eğleneceksiniz bu seriyi okurken. Şahsen benim fantastik okumak istiyorum, nereden başlayacağım sorusunun yanıtı Harry Potter oluyor. Genelde zaten çok önerilen bir seri olduğu için ama ben de önermeden geri duramayacağım. Ben de öneriyorum efendim. Eğer okumadıysanız şiddetle ama şiddetle okumanızı öneriyorum. Evet, ilk kitaplık bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan, Bin Kitap'tan ve Wattpad'den takip edebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linklerim mevcuttur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.